Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyiz? Balıkesir Altıeylül Büyükbostancı'da 292 metrekare olan arazinin tam önündeyim. Yerimizde konteyner olup Balıkesir'e uzaklığı aşağı yukarı 2,5 kilometredir. Bu şekilde içinde konteyner, hemen karşısı ana yol. Bu şekilde de devam eden kazastro yolu mevcuttur. Bu şekilde tarlamızın içine girdiğimiz zaman tel örgüyle 600 metrekare çevrilmiş. Güzel bir mıntıkada, güzel bir yer. Konteynerimizi burada bu şekilde içini de göstereyim. Hali hazırda bir adet boş konteynerimiz var. Bilginiz dahilinde olsun. Balıkesir'e çok yakın bu mıntıkada. Alan kişiye dert yaratmayacak şekilde kapısı olan, bakımlı, güzel bir yer arkadaşlar. 1 milyon 250 bin lira fiyat istenir. Bakın hemen karşısı Balıkesir arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. 600 metrekare kullanım alanı. Tapuda 292 metrekaredir. Balıkesir Altıeylül Büyükbostancı'daki yerimiz satılıktır arkadaşlar. Detaylı bilgi için telefon açıp arayabilirsiniz. Bu şekilde ben yeri tam böyle anlayın diye yola da gideyim. Bakın bu şekilde kazastro yolu hem arkaya hem öne devam etmektedir. Karşımız hemen ana yoldur arkadaşlar. Ana yola şimdi çıkıyorum. Hem karşıdan da bir görüntüsünü göstereyim size. Bakın bu şekilde yerimiz tam aşağıda. Hemen burası da Bigadiç Balıkesir yolu diyoruz. Bakın. Üniversite aracımızı buraya park ettik. Karşısı Balıkesir arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Herkese hayırlı günler.